Exen. Selam canım, nasıl? Exen bir sanki platformsun gibi. Hı? Hiç diyen oldu mu?
Selam canım, nasılsın? Ben de iyiyim iste yuvarlanıp gidiyorum sevileyim.
Olmamış. O pasam hoş geldin. Aa, Nigar ellerin şifa dağıtıyor hadi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Drink water. Hey yo, what the fuck? Su için su. Ya biz erkeklerde genelde sonuca odaklı konuşma oluyor. Yani bir sohbet edelim değil. Bir konu varsa konuşmak istiyoruz. Ve mecbursa. Kadınlar öyle değil. Konuşmak için konuşmak isteyebiliyorlar. Sonra bir de ama şu trip geliyor. Sen benimle konuşmak istemiyorsun. Hayır, konuşacak bir şeyim yok. Ama işte insan uydurur. Ne uydurayım sana? Ben bir de yayıncıyım ya, daha da kötü. Günde üç dört saat böyle zaten kırmızı balık göttene kadar her şeyi konuşuyorum. Anlatacak bir şeyim kalmıyor. Ne anlatayım yani? Bence Fenerbahçe'ye sağ bek gerekli. Çünkü Ferdi çok geride oynuyor. Ferdi'yi açık oynatmalıyız. Ferdi açık oynamadığı zaman atakta sorun yaşıyoruz. Arda'yı da oynatmadığından ataklar sürekli doldur boşalta dönüyor. Bari Arda'yı oynatalım ama bence de hazır değil diye muhabbete mi gireyim? Helal olsun sana. Helal. Sevdim seni. Hadi. Yes! Boom! Dedim size bu çocuk yaşamaz dedim ya. İşte bu be. Aa! Nasıl öldün ya? <laughs> Başla. Gir.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet.
Ben çok daha iyi yaptım.
Sustur mesela öyle bir şey olacak. Burada ödül
Ben daha iyi. Bu ne? <laughs> Ya kölecilik piyasası çok enteresan ya. Gerçekten kölecilik piyasası.
Yalan mı lan? Köle değil misin?
Ha, nasıl tanışmıyoruz? Yayıncı modu. Dur bakayım kanalına bakayım. Dur bir dakika. O isminden hatır... hatırlayamadım ismini. Niye öyle yapıyorsun? Olabilir, ben yaşlı biriyim.
You got that, you got that, you got that milk money.
Ha? Diğerleri niye almadı? Allah'tan gel o. Ne gel o? Allah iPhone yollamış lan.
Anlamıyorum Dilan.
Anlıyorum. Ben demedim, o dedi anlıyorum dedi.
Anlamıyorum Dilan.
Ayda afiyet olsun.
Dıdıt. Akbiliniz yüklenmiştir. Acaba bu sefer nereye gideceksin? Çok merak ediyorum. Akbilini doldurdum bu arada. İstediğin yere gidebilirsin.
Ah, ah. Bu ekstra bir şeydir. Ayak çünkü ya. Ayaktır ya bu. Hiçbir anlamı olmayan bir şey. Al al. Bir şey yok. Ay, çor, çoraplı ayaktır ya. Bunun nesi seksi ya. Üstüne basıyorum ben bunu. Ha, göt de üstüne oturuyorum. O ayrı ama ne bileyim popo bir şeydir yine ya.
Ya bir insan bir insana bunu yapabilir mi? Ya bak düşmanıma yapmam, düşmanıma. Şu bana gel olsa var ya yirmi gün falan duşa girerim. yirmi gün. Hatta bir hafta duş aldığım yer kirlendi diye ba- oradan başka banyoya geçerim.
Yuh yuh insan insana yapmaz gülen surat.
üç yapmaz. üç farklı yerde duş alırım. Ruhum kirlendi diye Himalayalara çıkarım. Bir de orada meditasyon yaparım. Ruhum ruhu kirlenir insanın burada.
Tepesine vallahi bir tane vurdum ama.
Yayarım seni buraya.
Ya Sikan'ı kesin Trakyalı abla. Bizim Trakya'da görmüştüm. Ne annemin amcası mı ne birine kızıyor. Çalışanlarından birine kızdı ve şunu söyledi. Sik ananı git dedi. A- aynen az önce ve küçüktüm ve çok creepy gelmişti. O zamanlarda My Friends Hatmam işte işte Hatmam falan izliyoruz.
Sik ananı git ya. Ne demek o? Nasıl yani falan. O ne demek ya?
Sikeyim ağzına. <laughs> Öyle küfür mü var?
Peki hep beraber porno izlediğimiz o andan bahsedecek.
Evet. <laughs> Hayır hayır. hayır.
Ya bahsedebilirim ben.
Bahsetmişim.
Benim utandığım bir şey yok.
Hayır hayır bahset. Ya arkadaşlar bende Digiturk var ya, porno, porno kanalları var.
Çünkü
Dedik ki bakın dedik.
abi Eren'de bir porno kanalları var. Üf.
Arkadaşlar buna porno kanalı denemez. Buna porno T V rehberi denilebilir.
Porno kategorileri var.
Yani hani.
Allah Allah. Ya şu çocuklar şu çocuklar ne yaptıkları bile belli değil. Rastgele halayın önünden böyle geçerler. Kameraya gelirler. Abi abi çekiyorum abi. Abinin... Kendinize iyi bakın. Çok yarro dertlerimiz var. Bir de böyle şeyler için canınızı sıkmayın. Hadi eyvallah.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen. Sevmez mi hatır bilir, düşünmez mi kendimi bitir.